Yorumlar yaptı. Linç, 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 linç. Amına koduklarım. <laughs> Yemin ediyorum kafayı yedim ya. Bir de belim tutuldu. Belim tutulmasa ertesi gün yayın açıp içinden geçecektim milletin. Böyle iki büklüm çıkmayayım dedim. Ne linç kültürlü bir milletiz değil mi ya? El, Elraenn özür dile. Tamam abicim. <laughs> Elraenn özür dile. <laughs> Bir de kalkmışlar Elraenn'den özür dile şey çıkarmışlar. Vallahi daraldım ya. Ben hayatımda bu kadar linç etmeye programlı bir millet görmedim. Yani atarı ne, kokarı ne, altı ne, üstüne hiçbir şey sorgulamadan garip. Neyse. Sonra çoğu özür diledi en azından. Çoluk çocuk da olsa bir birçoğu onlar özür diledi. Çoluk çocuk diye eziklemiyorum. Hani yanlış anlaşılmasın ama bu kadar da linç edilmez ya. Oğlum şeyler falan okudum ya. Bu adamın acilen ölmesi lazım. Gerizekalıya bak. Ölmesi lazım ne lan? Senin milletine, senin ırkına, senin e, vatandaşına ırkçılık yapıyor millet. Gidip o kadar savunsana amına koyayım. Harbiden ırkçılık yapanı. Evet oğlum ölmesi lazım bu adamın acilen falan yazmışlar ya. Yazan da on yaşında kız çocuğu. İnanılmaz yani. Ben böyle şok. Biz gece çocuklarla oturduk. İşte o yayından sonra, oyundan sonra dedim oğlum ne linçi lan? Hani ne ırkçı? Ben ırkçılık yapacak bir adam değilim yani. Ne ırkçılığı? O kadar rahatım ki <laughs> açtım bir baktım. Geber, pislik, ölmen lazım. Biz işte e, uzak doğuları senin elinde harcatmayız falan. Ne oluyor lan? Neyse, çok üstünde durmayacağım. Çünkü sinirim bozuluyor böyle şeylerde. Sen demeden yaşını ve cinsiyeti tahmin ettim az önce. Salak. Ya abi salak TikTok miktok değil yani. Bununla detone olmadım oğlum. Vurgu yaptım. Ya abi ben şeye kızıyorum. Yani tamam gençsin. Kanın kaynıyor, ateşlisin. Ee, sevdiğin bir grup veya sevdiğin bir ırk var veya sevdiğin bir insan var. Ya şu fanboyluğu biz ne zaman aşacağız ya? Hani bu kadar kör kütük fanboyluğu ne zaman aşacak bu millet? Hiçbir fikrim yok. Harbiden o gece ne yaşadım bir Allah biliyor bir ben biliyor yani. Hani bir yandan sinirleniyorsun. Ortalığın ağzına sıçasın var. Bir yandan fark ediyorsun ki yaşı küçük insanlar bir edit üzerinden yorum yapıyorlar. Oğlum ne kadar biriktirdiğim olgunluğum varsa hepsini o gün koydum ha. Bütün son H P'mi, son canımı orada harcadım yani. Dedim sakin ol. Ha bir de insan korkuyor biliyor musunuz? Yani insan korkuyor. Ya düşünsene böyle hep ırkçılığın ne kadar kötü bir şey olduğunu söyleyen adamken T T oluyorsun ki T T yapan sizsiniz. Yavşaklar.
üç yüz kişi bot hesap orada basmış anasını satayım beni linçe. Gidip savunacağım diye Türkiye T T yaptınız ya. <laughs> Bana, beni arıyorlar, diyorlar ki abi şimdi Twitter inceliyoruz, senin hesabın yok biliyorum. E ya abicim on bin tweet var, dokuz bini seni de, dokuz bin beş yüzü seni destekliyor. Diğer beş yüzü de özür diledi. Bu nasıl bir linç? <laughs> Dedim ki ya kardeşim benim bir suçum yok. Ben arkadaşlar gidin beni savunun da demedim. Hani nasıl oldu bu olay? Abi on bin beş yüz oldu. <laughs> Ama bu arada beni sevmeyen adamlar da yani. Bak ben, bana karşı hate duyan adam bile gidip destek atmış yani. Salaklık yapmayın lan, bu adamı ırkçı <laughs> demezsiniz diye. Sağ olsunlar, teşekkür ederim arkadaşlar beni koruduğunuz için. Bir de birileri şey yazmış. Abi bu tayfayla uğraşamazsın. Bence özür dilemelisin. <laughs> Tamam. Özür dile bitsin abi bu dram. Şampiyon Galatasaray yazanlar o maç bitti. Arkadaşlar tebrik ederiz. Galatasaray kazanmış. Ee, Fenerbahçe'ye de tebrikler. Güzel.